Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle baştan aşağı bebek bakımını konuşacağız. Aslında işimizin en önemli kısmı burası. Ebeveynler olarak bu eğitimi alıyorsanız bebeğiniz için en çok işinize yarayacak alan burası. Bebek bakımı eğitmeni olarak bu eğitimi alıyorsanız arkadaşlar en çok size iş yaptıracak alan burada, bu kısımda. Ben çünkü burada size baştan aşağıya bir bebekte görebileceğimiz sorunları ve tüm bakımlarını anlatacağım. Evet, baştan başlayacak olursak ilk göreceğimiz şey baş bölgesindeki konak dediğimiz problem. Aslında problemmiş gibi görünür ama bence çok büyük bir problem değil. Tabii ki e, içinde bulunduğumuz duruma göre değişkenlik gösterebilir. Nedir konak dediğimiz şey? E, bebeklerde görülen sarımsı renkte saç derisi pullanması olarak adlandırılır. Bazen de arkadaşlar kızarıklık şeklindedir. Yani her zaman bir sarımsı pullanma şeklinde değildir de bir kızarıklık şeklinde de olabilir. Ee, özellikle yeni doğanlarda görürüz biz ilk dönemlerinde. İlerleyen evrelerde pek karşılaşmayız. Genel olarak kafa bölgesinde görürüz, saçlı deride. Ee, ama bazen yüze aşağı doğru inmiş bir şekilde de bulabiliriz. Yani kaşlarda, göz üstlerinde, bazen bez bağladığımız bölgelerde görebiliriz. Bebeğimizin genel sağlık durumunu olumsuz etkilemeyen ve evde uygulanacak tekniklerle tedavi edilebilen bir şeydir konak. Temel nedeni aslında bebeklerin cildinde biriken yağdan kaynaklıdır. Bebekler doğumdan sonra çok hızlı büyürler. Bu esnada da deri altındaki yağ bezleri aşırı çalıştığı için fazla miktarda yağ üretilir ve oluşan yağ tabakası ölü bir deri olarak cilde yapışarak ortaya çıkar. Pul pul bir dökülmeye sebep olur. Biz de buna genel olarak konak deriz. Aslında bu bebeği rahatsız etmez, yani bebekle ilgili bir problem değildir bu, fakat dışarıdan göründüğünde ebeveynleri rahatsız edebilir, bizleri rahatsız edebilir. Yani böyle çirkin ve hijyenik olmayan bir durummuş gibi görünebilir. Aslında bu durumun hijyenle hiçbir alakası yok, temizlikle hiçbir alakası yok ama bazen böyle algılanır. Konak oluşumunun bir başka nedeni ise e, anneden kaynaklı olabilir. Yani annenin gebeliği boyunca yaptığı beslenme şekli, emzirme süresince yaptığı beslenme şekli, bebeğe geçen, anneden bebeğe geçen hormonlardaki yağlanma miktarına bağlı olarak değişkenlik gösterir. Yine bebeğimizin genetik yatkınlığı veyahut da alerjik olup olmaması bize burada konakla ilgili bilgi verecektir. İşte aslında bu bizim için çok önemli. Konakta geçmeyen bir durum söz konusuysa, sürekli tekrarlayan bir konak varsa hemen şüphelenmem gereken şey acaba bebeğim alerjik mi olmalıdır. Genel olarak arkadaşlar dediğim gibi bir hijyen problemi değildir kesinlikle. E, tamamen bebeklerde konak doğumdan sonra oluşan anneden geçen hormonlar ile veyahut da saçlı derinin sebum biriktirmesi, sebum üretmesiyle ortaya çıkar. Bazı bebeklerde ilk üç aydan sonra başlar. bir yaşına kadar devam edebilir. Bazılarında ise altıncı aydan sonra kendiliğinden kaybolur. Aslında biz hiçbir şey yapmasak bile konak kendiliğinden geçip gidebilir. Fakat Uzamış bir konak dediğim gibi bizlere ne olarak düşündürebilir? Acaba bebeğim alerjik mi diye düşündürebilir. Nadir de olsa bir yaşına kadar devam eder. İşte bu bir yaşına kadar devam eden bebekler bizi biraz düşündürmelidir. Genellikle biz üçüncü ayda bunun bitmesini bekleriz. Hadi maksimum altıncı aya uzasın deriz ama bundan sonraki süreçte tekrarlayan konak bizim için problemdir. Mutlaka doktora başvurmak lazım. Yine bunların dışında arkadaşlar ne olabilir? Belki banyo sonrası bebeğimizin saçlarının çok nemli kalması, bebeğin başının sürekli şapkayla kapatılması, hava alınmasına izin verilmemesi, oda sıcaklığının uygun olmaması, belli başlı vitaminlerin eksikliği yine saçlı deride bir pullanmaya neden olabilir. Yani konak dediğimiz duruma bunlar da neden olabilir. Yine söylediğim gibi bazen kaşlarda, bazen koltuk altlarında, bazen nadiren de olsa bezli bölgelerde de biz konak görebiliyoruz. Yapacağımız her şey saçlı deride nasılsa diğer bölgelerde de aynı. Yani ben saçlı deriye ne uyguluyorsam konağın var olduğu koltuk altına da bezli bölgeye de aynı şeyi uygulayabilirim. Birkaç gün içinde arkadaşlar konaklar kuruyarak dökülür, kabuksu bir şekil alır ve dökülür. O saçlı derideki görülen pullanma da aslında budur. E, ve sonunda doğal yollarla aslında kendiliğinden geçer. Bebeklerde konak oluşumu ve görüntüsü bebekten bebeğe değişir. Ama bazı belirtiler vardır ki genel olarak her bebekte bu belirtiler aynıdır. Bu belirtilere bakacak olursak arkadaşlar, saçlı deride beyaz ve sarı renkli bir pullanma görünümü, kalın, yağlı, e, pul pul bir saç derisi, katman şeklinde olmuş kepek görüntüsü, saçlı derinin bazı zamanlarında kötü kokması, kötü bir koku oluşturması, İlerlemiş saç derisi pullandığında ise kızarıklık, kaşıntı, bebeklerde huysuzluk gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Peki böyle bir durumla karşılaştık. Neler yapacağız? Nasıl temizleyecek? E, belli başlı bebek yağları ya da özel üretilmiş ürünler var arkadaşlar. Kremler, şampuanlar var. E, konağın bulunduğu alanlara sürerek hafifçe nemlendirip belli bir süre bekleyip nazikçe bir masaj yapıp bebek yıkadı, yıkandıktan sonra bunların döküldüğünü görebiliyoruz. Özel şampuanlar var bununla ilgili. Dediğim gibi özel kremler, özel yağlar var. Bu konak nedeniyle oluşmuş kabuklanmayı dökmek amaçlı kullanıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Nedir bunlar? E, bu pulların, pul pul olmuş yapıların her ne kadar şampuan, krem, herhangi bir ilaçla kullansak çekmemek arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, koparmamak aslında. Koparmadan kendiliğinden arınmasını beklemek gerekiyor. Bir de bu ürünleri çok iyi yıkamak ve durulamak lazım. E, aksi halde tekrar eden e, saç diplerinde yağ birikimleri olabilir. Yani iyi bir şey yapalım derken ortaya kötü bir manzara da çıkarabiliriz. Yine kalın kabuklu konaklarda e, yağlı masaj yapabiliriz. Nedir kullanacağımız yağ? Zeytinyağı olabilir. Ben en çok zeytinyağını kullanıyorum. Soğuk sıkım ya da kaynatılmış, soğutulmuş, P H'ı kırılmış bir zeytinyağı işinizi görebilir. Ne yaparsınız? Zeytinyağını bebeğinizin başına güzelce sürersiniz. Veyahut da kaş bölgesinde varsa kaşlarına. Tabii ki yüzünde veya vücudunun diğer bölgelerinde varsa başına sürdüğünüz kadar sürmeyin. Daha az olabilir.
E, yağla sürdükten sonra güzelce masaj yapıp şapkasını takıp belli bir süre arkadaşlar beklettikten sonra diş fırçasıyla bile geriye doğru tarayarak yavaş hareketlerle, yumuşak hareketlerle dökülmesini sağlayabilirsiniz. Diş fırçası değil de ince uçlu bir tarak veyahut da fırça taraklardan kullanabilirsiniz. Daha sonrasında bebeğinizi yıkamanız bu bölgenin rahatlamasına yardımcı olacaktır. Bunu arkadaşlar birkaç gün üst üste yapabilirsiniz. Birkaç gün sonra çok net bir sonuç aldığınızı göreceksiniz. Bu temizliği eğer yağlamadan yaparsanız, yani yağlamadan bebeğin başını, cildini e, herhangi bir masaj yapıp işte diş fırçası ya da tarakla taramaya çalışırsanız arkadaşlar hassas olan bebeğinizin cildine ciddi bir şekilde zarar vermiş olabilirsiniz. O yüzden mutlaka ya e, bu konak bakım ürünlerini kullanalım yahut da yağlar kullanarak yardımcı olalım bebeğimize. Yine konak temizliği sırasında arkadaşlar bebeğinizin saçları dökülebilir. E, bu normal bir durumdur, geçici bir dönemdir. Sonra tekrar bebeğinizin saçları durumu iyileştikten sonra güçlü bir şekilde yeniden çıkacaktır. Evet, konakla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar ama yani özellikle bu bakım ürünlerine söylemek istediğim bir şey var. Yani mecbur değilsiniz. Bakım ürünü kullanılmak zorunda değil. Bazen annelerde görüyorum konak olmadan da konak önleyici bakım şampuanları kullanıyorlar. Çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü her bebekte konak olacak diye bir durum yok. Eğer oluşursa basit bir zeytinyağı bile sizler için çözüm olacaktır. Evet, şimdi birazcık daha aşağıya doğru iniyoruz ve kulak bakımına bakalım. Kulak bakımı ve temizliği bebekler için önemli. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bebeğiniz göbeği düşüp banyo yapmaya başladığında bu bakımların çoğunu sadece banyo sonrası silerek gerçekleştirebilirsiniz. Ama bebeğimizin göbeği düşmeden banyo yaptırmayı önermediğimiz için bu dönemde yapacağımız kulak temizliği de oldukça önemli. Bebeklerin kulakları arkadaşlar çok hassastır ve kulak deliğine asla bir şey sokulmamalıdır. Aslında bu yetişkinlerde de böyledir. Bizler genellikle kulak deliğinin oynanmasını önermeyiz yetişkinlikte de. Aynı şey bebekler için de geçerli. O yüzden mümkünse bebeğinizin kulak deliğine herhangi bir şey sokmayın, kulak çöpü gibi. Ben bebek mağazalarını gezerken görüyorum. Artık bebekler için yeni üretilmiş kulak çöpleri var. Uçları birazcık daha ince, kenarları birazcık daha dolgun pamuklarla dolu. Biz bunları çoğunlukla önermiyoruz. Bu çok sağlıklı bir durum değil. Kulağın arkasını ve kulağın kepçesinin iç bölümlerini, kıvrımlarını silmeniz yeterli olur aslında. Yani dış kısmı ve kulak, yani kulak kepçesini, dış kıvrımları, dışarıyı belki kulak çöpüyle temizleyebilirsiniz ama iç kısmını, özellikle zarın olduğu o bölgeyi mümkün mertebe temizlemeyelim çünkü çok tehlikeli. Herhangi bir soruna sebep olabiliriz. E, kulak zarına zarar verebiliriz. Pislik, var olan pisliği daha da ileriye doğru itebiliriz. O yüzden bunu çok önermiyoruz. Çünkü kulak şöyle bir yapıya sahiptir. Kulak içinde bir pisliği barındırmaz. Var olan pisliği genel olarak dışarıya doğru atar. Biz de aslında o gördüğümüz şeyi temizleriz. O yüzden e, kulak çöpüyle o var olan pisliği, vücudun dışarıya attığı o pisliği tekrar içeriye doğru atmamak en güzeli olacaktır.
Yine bebeklerde banyo sırasında kulağına az miktarda sıvı kaçabilir. Bunun herhangi bir sakıncası yoktur. Zaten kulak onu bir süre sonra kendiliğinden dışarıya atacaktır. Kulak içerisinde kalmış olan kurumuş kiri suyla yumuşatıp kendiliğinden birazcık kıvamlandıktan sonra temizlemeyi tercih edin. Yoksa böyle sert bir şekilde çıkarmak isterseniz bebeğiniz için ağrı verici olabilir. Yine bebekler beslendikten sonra kustuklarında kulaklarına bu kusmuk sıvısı kaçabilir. Bunu görürseniz hemen yine bir bez yardımıyla, bir pamuk yardımıyla temizleyebilirsiniz. Kalırsa da orada kuruyup kalacaktır. O yüzden bunu çok istemiyoruz. Hatta bu sıvı bebeğin kulağının içine kaçarsa eğer bebek için bir sağlık sorunu da oluşturabilir. Bu nedenle bu tarz durumlarda hani sıvı kaçtıysa temizleyip sıvı kaçan tarafa yatırmak çok daha iyi olacaktır. Yine bunların dışında arkadaşlar bizim orta kulak iltihabı dediğimiz özel bir durum vardır. Ee, bazen bebekler yıkanmadan önce kulaklarını vazelinli bir pamukla kapatmak bunu engelleyebilir. Çünkü orta kulak iltihabının bir nedeni de bebeğin kulağının içine su kaçmasıdır. Ee, su kaçıp orada enfeksiyona sebep olabilir. Bunu engellemek için ne yapabiliriz? Banyo öncesinde vazelinli pamukları kulağa tıkarsak eğer kaçmasını engelleyecektir. Peki genel olarak nelere dikkat etmeliyiz bu bakım sırasında? Mesela şunu yapabilirsiniz. Bir kaba kaynatılmış, soğutulmuş ılık bir su hazırlayabilirsiniz. Sıcak olmamasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü sıcak su bebeğin hassas olan cildini yakabilir, rahatsız edebilir. Yine temiz bir bez yardımıyla bu ılık suyun içerisine o bezi atıp birazcık ıslatıp suyunu sıkıp kulağınızın, bebeğinizin kulağını ilk önce iç kısmını, sonra dış kısmını, kulak kepçesi kısmını ve en dışını temizleyerek oradan ayrılabilirsiniz. Mümkün mertebe bunu yaparken bebeğinizin sakin olmasını, huzurlu olmasına dikkat edin. Eğer problem çıkarıyorsa ısrarcı davranmayın. Bebeğinizin kulağının arka kısmını ve kulak kıvrımlarını, dış yüzeyleri de temizlemek oldukça önemli. Mutlaka burayı da temizlemeden geçmeyin. Bebeğinizin kulağını silerken hassas davranın ve dış bölümdeki kiri etrafa yaymamaya çalışın. O yüzden içeriden dışarıya doğru temizlemek önemli. Çünkü bazen görüyorum yanlışlıkla dışarıdan, özellikle kulak arkası şuradan ve içeriye doğru bir temizlik yapılıyor. Bu doğru bir temizlik değildir arkadaşlar. Bebeğinizin bir kulağının temizliğini bitirdikten sonra diğer kulağa geçmeden önce mutlaka bezi değiştirin arkadaşlar. Tekrar durulayın ve sıkın. Eğer suyunuz kirlendiyse suyunuzu değiştirirseniz çok iyi olacaktır. Bebeğinizin kulak içi çok kirlenmiş ise ve ekstra bir bakıma ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsanız mutlaka bebeğinizi bir doktora götürerek ondan tavsiye almanızı tavsiye ederim. Bebeğiniz devamlı kulağını çekiştiriyorsa, kulağında bir enfeksiyon, elini sürekli kulağına götürüyorsa kulağında bir enfeksiyon olduğunu düşünebilirsiniz. Emerken problem çıkarması da yine kulak rahatsızlıkları kaynaklı olabilir.
Çünkü kulak ağrısı emme refleksini kötü ve olumsuz bir yönde etkileyecektir. Bu noktada yine mutlaka bir uzmandan yardım almak lazım. Bebeğinizin iç kulak kanalına kesinlikle hiçbir şey sokmayın arkadaşlar. Bu durum istenmeyecek bir şekilde iç kulak zarı zararına sebep olabilir. Doktorunuz tavsiye etmediği sürece hiçbir şekilde bebeğinizin kulak temizliği için de başka bir ürün kullanmayın. Yani e, doktor tavsiye ederse herhangi bir ürün kullanabilirsiniz ama aktarlardan ya da dışarıdan duyduğunuz herhangi bir ürünü kulak temizliği için kullanmamanızda fayda var arkadaşlar. Evet, gelelim göz bakımı ve göz temizliğine arkadaşlar. Ee, yeni doğan bebeklerin gözlerinde çapaklanma olması bizim çok sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Bunun nedeni ise arkadaşlar bebeklerin gözyaşı kanallarının henüz çok gelişmemiş olması ve dar bir yapıda olmasından e, dolayı. Bu nedenle de bebeklerin konforu için göz temizliğinin günlük yapılması çok önemli. Göz bakımı aslında bebekler için çok büyük bir ihtiyaç. Yani tıpkı kendimiz de sabahları nasıl uyanınca yüzümüzü yıkama ihtiyacı duyuyoruz. Rahatlamak, uyanmak ve açılmak için. Aynı şey bebekler için de geçerli. Yine zaten günlük banyosunu yapıyorsa çok ihtiyaç olmayacaktır ama sabahları uyandığında özellikle günün başladığını ona anlatmak amaçlı yüzünü silmek, gözlerini temizlemek oldukça önemli olacaktır. Bebeğinizin göz temizliğini günde bir kez yapmanız yeterli olur. Ancak çapaklanma durumu söz konusu ise bu sayıyı gün içerisinde birkaç defaya çıkartabilirsiniz. Bebeğinizin göz bakımı için ihtiyaç olacak şeyler sadece kaynatılmış, soğutulmuş ılık bir su, bir kaba koyabilirsiniz. Gazlı bir bez, yani pamuklu bir bez tercih edebilirsiniz. Bebekler için özellikle şu ağız bezi hazırlıyoruz ya, onlar çok güzel oluyor temizlik açısından. Hem kulakta hem gözde bunu kullanabilirsiniz. Bunu parçalayıp parçalara ayırıp bebeğin gözüne kullanabilirsiniz. Ama bunun dışında başka bir önerim de arkadaşlar steril tamponlar. Steril tamponlar da işinize yarar. Tek seferde kullanmak önemli. Bu da e, sağlık açısından tercih edilebilir. Temizliği yaparken dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela bebeğimizin göz temizliğini yaparken kimyasal ürünler kullanmamak önemli. Yani sabunlamamak, sabunla yıkamamak, doktorun önermediği herhangi bir ürün, aktardan aldığımız ya da başkalarının önerdiği herhangi bir ürünü kullanmamak bizim için çok önemli. Gözde bir yoğun çapaklanma varsa, şişlik, sarı ya da yeşil bir akıntı varsa mutlaka bebeğe e, doktora göstermemiz gerekiyor. Kendi başımıza herhangi bir harekette bulunmamamız lazım. Ben bazen karşılaşıyorum arkadaşlar. İşte evleri ziyaret ettiğimde işte biz çay koyduk, salatalık koyduk, şunu yaptık, bunu yaptık gibi şeyler oluyor. Oysa ki bebeğin gözü çok ciddi anlamda akıyor, çapaklanması çok ileri seviyede, kokusu bile var hatta akıntının. Bu tarz durumlarda mutlaka bir çocuk doktoru bebeğimizi görmeli ve ona göre yol almalıyız.
Ee, yine çapaklanma için e, gözyaşı bezi masajı var. Ben size maket üstünde bunu da göstereceğim yine detaylı bir şekilde bir videomda. Ama genel olarak şuradaki gözyaşı bezinin üzerine e, serçe parmağımızla veyahut da işaret parmağımızla e, küçük olanı tercih etmek adına bu şekilde yapacağımız bir hareket ve aşağı doğru çekişle bir çapaklanma için gözyaşı bezini açmak amaçlı bir masaj kullanabilirsiniz. Yine çapaklanma çok devam ediyorsa doktorun önerdiği bir göz damlası kullanabilirsiniz. Bu göz damlaları genellikle ilk üç ay içerisinde çözüm olarak sunuluyor. Yani çözüm oluyor. Fakat bazen altı aya kadar uzayabiliyor. Bazen de bir yıla kadar. Eğer bu kadar uzamış bir ağır çapaklanma durumu varsa mutlaka doktorla görüşüp belki ileri evrede bir cerrahi işlem söz konusu olur mu acaba diye sorgulamak gerekebilir. Çünkü bazı bebeklerde gerçekten çapaklanma o kadar ilerliyor ki bebek gözlerini bile açamıyor. Yani böyle sabahları siz o bakımı yapmasanız, yüzünü yıkamasanız kirpikler birbirine yapışmış bir halde oluyor ve bebek içinde çok rahatsızlık verici bir durum bu. E, bu çapaklanmanın dışında bir de biz şaşılık görebiliyoruz bebeklerde. E, bir kere göz yeni doğan döneminden itibaren beş yaşına kadar gelişimini devam ettiren bir organ arkadaşlar. E, bu yüzden de göz gelişiminin sağlıklı bir şekilde devam edip etmediğini takip etmek çok anlamlı olacak. Dönem dönem zaten doktorların sizi uyaracak, göz takibi var, göz muayenesi var diye. E, bu nedenle çocuklarda ve bebeklerde göz muayenesi doğumdan itibaren düzenli olarak yapılmalı. Yeni doğanın ilk günlerinde şaşılık olması normal. E, bebekler genellikle şaşıdır. E, anneler bunu bir sorun haline getirebilirler. Özellikle de genetik yatkınlığı varsa bebeğimiz, ebeveynlerde de şaşılık varsa bu onlar için daha da alert bir durumdur. Evet, bu durumda bebeği bir muayene ettirmek gerekir ama yeni doğanın genel özelliğidir ve bu kalıcı değildir. Geçici bir durumdur. Her bebekte olur fakat ilerleyen zamanlarda bu geçmelidir. Her çocukta arkadaşlar göz muayene zamanları şöyle kısaca sıralayacak olursam sıfır on iki ay arasında bir muayenemiz var. üç yaşında bir muayenemiz var. Bir de beş yaşında hemen okul öncesinde bir muayenemiz var. Bunların dışında eğer bebekle ilgili bir sıkıntımız yoksa, devam eden bir şaşılık durumumuz yoksa veyahut da akıntı, çapaklanma, ileri derecede bir sağlık problemi görmüyorsak bir doktora başvuru yapmamıza gerek yok ya da bunların dışında bir muayeneye ihtiyaç olmayacaktır. Ama bu tarz durumlarla karşı karşıya kalırsanız ekstra muayenelere götürmeyi unutmayın arkadaşlar.